Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir videomuzda sizlerle beraberiz. Bu sefer ortamımız kapalı bir ortam. Çünkü havalar erken kararıyor ve dışarısı soğuk. O yüzden size kapalı mekanımıza yeni videomuzu çekeceğim. Bugünkü konumuz köpeklerde çiftleşme, hamilelik süreci ve doğum. Hatta doğumdan sonrası yapılması gerekenler. Öncelikle ben profesyonel birisi değilim veya veteriner hekim değilim. Bunları sizlere belirtmek istiyorum. Sadece köpek besleyen, köpek üreten, bu işi hobi olarak yapan sizler gibi sıradan bir vatandaşım. Sadece sizlerden birkaç kademe üstünüm. Bunu söyleyebilirim. Ama kesinlikle ben profesörüm, işte veterinerim, bunları söylemem yanlış olur. Edindiğim tecrübeler çerçevesinde sizlere aydınlatıcı bilgiler vermek istiyorum. Yani kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ederim. Çünkü bu da bizi bir teşvik ediyor. Çünkü yeni, yeni videolar çekmeye. Şimdi arkadaşlar, köpeklerde çiftleşme. Dişi köpekler yılda 2 defa çiftleşirler. Bizler secereli üretim yaptığımız için dernek bazında bize verilen yılda resmi izin yılda bir defadır. Yani dişi köpeğimizi yılda bir defa eşleştirebiliyoruz. İstersek seceresiz üretim yapacaksak eğer veya kayıt dışı üretim yapacaksak dişi köpeğimizi yılda 2 defa eşleştirebiliriz. Ama bu bizim gibi üretici arkadaşlara yakışmaz. Çünkü dişi köpeğin daha iyi yavru verebilmesi ve dişi köpeğin sağlığı açısından yılda bir eşleşme uygun görülmüştür. Erkek köpekler için herhangi bir çiftleşme süresi veya sayısı yoktur. Çiftleşme dönemine gelmiş kaç tane dişi köpek getirirseniz getirin erkek köpekler çiftleşir. Ama dişilerde bu durum yılda 2 defa olur. Dediğim gibi biz bir defa çiftleştiriyoruz. Diğer eşleşme zamanı, yani halk arasında kızana gelme dönem olarak adlandırdığımız dönemi boş atlatıyoruz. Yani eşleştirmiyoruz. Ama erkek köpekler dediğim gibi 10 tane dişi getirin, 10 tane dişiyle de çiftleşebilir. Yeter ki eşleşme döneminde olsun bakın. Çünkü eşleşme döneminde olmayan 100 tane dişi getirin, 1000 tane dişi getirin, bir eşleşme olmaz. Çünkü dişi köpekler eşleşme döneminde bir koku salgıladığından erkek köpeği cazip eden bu işe budur. Özellikle amatör arkadaşlar şöyle yapıyorlar. İşte biz dişiyle erkeği yan yana koyduk. Çiftleşti mi çiftleşmedi mi bilmiyoruz. Yani az önce de söylediğim gibi dişi köpeğiniz eğer eşleşme zamanı değilse o köpekler 10 yılda beraber dursa çiftleşme olmaz. Dolayısıyla yavru da olmaz.
Yani burada önemli olan dişinizin kızan dönemini, adet dönemini takip edebilmeniz. Yani köpeğiniz, nasıl anlatsam şimdi size, köpeğiniz evet kızana geldiğinde, yani eşleşme dönemine geldiğinde vajinasında bir büyüme oluşacaktır ve kan gelecektir. Bu ortalama 5, 7, 9, 10, yani 10 günü çok aşacağını sanmıyorum. Köpekten köpeğe değişen bir süredir. Burada yapmanız gereken bu kanamanın bitmesini takip etmek. Kanama bittikten sonra köpeğiniz genelde eşleşmeye hazır olur. Bu amatörce bir yaklaşım. Bir de bunun profesyonelce olanı var. Mesela köpeğinize progesteron olması lazım. İsmi yanlış hatırlamıyorsam. Bu testi yaptırabilirsiniz. Bu testi yaptırdıktan sonra veteriner size eşleşme zamanının, yani kesin süre vermiyor tabii ama diyor ki size bugün veya 1-2 gün içinde kesin eşleşebilir. Çünkü hormonlarını en yoğun salgıladığı dönem o zaman diyor size. Bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra başka bu konuda size ne söyleyebilirim? Şu an için bu konuyu geçebiliriz. Kızana gelme, eşleşme zamanı nasıl olur? Eşleştirme. Köpeğiniz çiftleştikten sonra 58 ile 63 gün arası bir hamilelik süresi yaşayacaktır. Benim bildiğim kadarıyla, dediğim gibi veteriner değilim, 20. gün köpeğin anne karnında yavru oluşmaya başlıyor. Tabii böyle bir bütün olarak değil artık. Bunun bir şeyi var. Önce nesi olur, neresi oluşur o kadar bilemem yani ama bir oluşum başlıyor yani 20 gün, 20. günden itibaren. Yani köpeğinizi bu süre zarfında olabildiğince sportif aktivitelerden uzak tutun. Yani onu yoracak çok fazla şeyler yapmayın, yaptırmayın. Mesela top atma, sopa atıp getirmesi. Hani bu tarz şeyler hamilelik sürecinde sıkıntı yaratabilir. Köpeğinizi salın veya tasmasıyla gezdirin, kendi halinde gezsin, yürüsün yani. Bu süre dediğim gibi 58-63 gün, 1-2 gün erken olabilir, 1-2 gün geç olabilir. Ama 1-2 günden fazla olan özellikle yani geç doğumlarda mutlaka ve mutlaka veterinere gidin. Tabii ki çok erken doğumlarda da aynı şey geçerlidir. Mesela 50. gün doğurur, 52. gün doğurur köpeğiniz. Bu konuda da ilk yapmanız gereken direkt veterinere götürmeniz köpeğinizi. Köpeğinizi doğum yerine bir hafta 10 gün önceden koymanız gerekmektedir. Çünkü hani herkesin köpeği nerede kalıyor şu an bilemiyorum. Evinizde olabilir, bahçede olabilir. Ama doğum yerini önceden hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an mesela kış mevsimindeyiz.
Kışın en önemli olan şey ısı. Köpeğiniz üşümez ama doğan yavrular mutlaka üşüyecektir. Çünkü kanla ve sıvıyla doğdukları için ıslak doğuyorlar bir kere. Anne onları ne kadar yalayarak kurutmaya çalışsa bile ortamın ısısı mutlaka olmalıdır. Yani köpeğiniz doğuracaksa ilk yapmanız gereken şey doğumhanenin veya doğum yerinin mutlaka ve mutlaka sıcak olması. Bunun için gerekli ısıtıcılar var. Biz üreticilerin kullandığı böyle infrared deniliyor sanırım. Kırmızı lambalar var. Böyle tepeye asıyorsunuz onu. Özelden ulaşanlara ben yardımcı olurum. Nereden alınacağına dair. Çünkü elektrikçilerde veya herhangi bir dükkanda bulamayacağınız bir şey bu. İnternetten alınıyor. 250 watt kullanıyoruz biz. Çünkü en yüksek o. Bazen mesela çok soğuk zamanlara geldiği zaman, mesela havanın eksilere düştüğü zaman derecenin, o zamanlar 250 watt, bir tane yanına 100 wattlık koyuyorum. Toplam ısının değeri 350 watt oluyor. Hani köpeğinizin doğum alanı çok büyük olmamalı kesinlikle. Mesela köpeğiniz hangi ırk onu bilmiyorum. Irka göre biraz büyük biraz küçük bir yer yapabilirsiniz. Mesela köpeğiniz sokak köpeği de olabilir. Irktan ziyade ebat söyleyeyim. Yani köpeğinizin ebatı. Mesela iri iri köpekler için mesela kangal, akbaş, işte Kafkas çoban köpeği, bu tarz iri köpeklerde 2 metre 2 metre alan yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok büyük olursa yavrular tabi ister istemez hareket etmeye çalışıyor. Sağa sola gidebilir. Anneden uzaklaşabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Isı ve beslenme yeni doğan yavrular için olmazsa olmaz iki sebep. Isınamaz, beslenemez. Beslenemez, ısınamaz. Çünkü anne sütü çok içerik açısından çok değerli. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, ısı ve beslenme çok önemlidir. Köpeğiniz zaten doğuma 1-2 gün kala yemek yemeyecektir. Sadece su tüketir genellikle. O yüzden doğum yerine bir an önce koymalısınız. Bir hafta 10 gün önceden. Ama doğum yerinde olan köpeğinizi takip edin. Bir şey yemeyecektir 1-2 gün kala. Çünkü rahat doğum yapabilmesi gerekiyor. Bu durumlarda çok korkulacak bir şey yok. Siz mamasını, yemeğini ne veriyorsunuz yine düzenli verin. O isterse yer, isterse yemez. Köpeğiniz bu süreçte çok stresli olacaktır. O yüzden ona her zamankinden daha fazla bir şefkat, ilgi alaka göstermeniz gerekir.
Başka ne söyleyebilirim size şu an aklıma gelen? Evet. Mesela atıyorum 58 ile 63. gün arası köpeğiniz doğum yapar dedik. Yani 57. gün ve 58. günden itibaren özellikle gece 2 saatte bir, 3 saatte bir alarm kurup köpeğinizi kontrol edebilirsiniz. Çünkü sizin yapmanız gereken, müdahale etmeniz gereken herhangi bir şey gerekebilir. Mesela ben öyle yapıyorum. Hani bunu mesela bizim gibi üretici olmayıp hobi amaçlı veya bir dişi köpeğiniz vardır. Ya illa bunun bir yavrusu olsun, bir sevelim isteyebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu vicdan gerektiren bir şey. Çünkü sokaktaki hayvan 10 tane doğurur, 10 tanesi de ölür. Hani bu Allah'ın takdiridir ama biz üreticiler veya dediğim gibi evinizde bir köpeğiniz vardır. Yavrusunu almak istersiniz. Bu bilinçli yapılan eşleşme olduğu için vicdani boyutu bence çok önemlidir. O yüzden elinizden geldiğince bu konuya önem vermenizi rica ederim. Sonra dediğim gibi pardon, şimdi bazen unutabiliyorum çünkü önden bir hazırlığımız yok. Aniden gelen bir soru üzerine bu videoyu ben size çekme isteği duydum. Dediğim gibi köpeğiniz doğum sürecine çok stresli olacaktır. Olabildiğince ona sevgi ve şefkat gösterin. Yanına yabancı birisini sokmayın sakın. Özellikle doğum anında hani. Çünkü köpeğiniz korkabilir, stres yapabilir iyice. Doğum anında özellikle yabancı bir insanı kesinlikle aileden veya aile dışından, hani onun tanımadığı veya sizin kadar sevmediği birisinin yanına sokmayın. Köpeğiniz doğum yaptıktan sonra peş peşe hani şöyle söyleyeyim. Mesela 5 yavru, 10 yavru neyse. Hani bu 5 yavru da 5'i de hemen patır patır gelmeyecektir. Aralarında 20 dakika, yarım saat, 1 saat, bazen 2 saat oynayabilir. O yüzden yavru sayısını merak ediyorsunuz. 30. gün sanırım ultrasonla veterinerler görebiliyor ama tam sayıyı söyleyebiliyor mu bilmiyorum. Bu yüzden bir 40-45. günler gitmek daha doğru olur veterinere. Ultrasonla tam sayısını öğrenebilirsiniz. Ya da ha, benim için böyle şeyler önemli değil, kaç tane olursa olsun diyorsanız da dediğim gibi zaten köpeğiniz doğum bitmeden kalkmayacaktır. Genellikle yavru geleceği zaman, yani yavru tam doğum kanalından çıkacağı zaman köpeğiniz boylu boyu uzanmış olur genelde. Burada yapmanız gereken doğan yavruyu bir an önce kurulamaya yardım etmek. Özellikle kış ayıysa bakın. Anne burada tabii size yavruyu vermek istemeyebilir. Şimdi köpeğinizin karakterini ben tam bilemiyorum. Burada iş size düşüyor. Çok fazla ürkütmeden, çok fazla anneyi strese sokmadan kurulamasına yardımcı olun. Ve yavruyu memeye ulaştırın, yani emmesini sağlayın. Mesela memeyi hafif sıkın böyle, süt çıksın, yavruyu oraya ağzına verin, açın. Şöyle bir memeye alışsın hayvan. İçgüdüsel olarak bunu yapacaktır elbet ama hani bunlar da yavrunun daha hızlı memeye ulaşmasını sağlar.
Sonra arkadaşlar doğum bittikten sonra hani ben bunu dediğim gibi profesyonel değilim. Annemden öğrendim. Mesela annemlerin de hayvanları vardı önceden, inekleri. Doğum bittikten sonra hemen şekerli süt ver derdi annem bana. Veya ballı. Ya bu ne kadar doğru bilmiyorum ama hani bilimsel bir araştırmasını yapmadım. Sütün memeye hızlı inmesini sağlıyormuş sanırım. Hayvana güç kuvvet veriyormuş. Ben bunları veriyorum. Tabii gıda takviyesi de vardır, ilaçları da vardır bunların elbet ama o tarz şeyleri pek kullanmıyorum ben. Sonra arkadaşlar doğumunuz bittikten sonra annenin altını bir değiştirin. Çünkü kan ve sıvı orada hem koku yapacaktır. Ama son yavru geldikten sonra bunu yapın. Genelde hani köpeğinizin karnına göre az çok tahmin edebilirsiniz ya da veterinerde ultrasonla baktırabilirsiniz. Son yavru da geldikten sonra altını bir güzel değiştirin, bir silin kokulu bir bezle. Ondan sonra tekrardan yeni bir battaniye eski veya bir halı serebilirsiniz, eski bir halı. Ama kesinlikle ve kesinlikle yeni doğan yavruların veya yeni doğum yapacak köpeğinizin altına talaş veya saman, ot, bu tarz şeyler koymayın. Kesinlikle bunları koymayın. Yani bir çarşaf, bir halı, bir eski battaniye, bunları tavsiye ederim size. Çünkü yani talaş zaten anne doğan yavru ıslak olduğu için onu yalayarak kurutmayı isteyecek. Yavru bütün talaş olacak veya ot, saman dediğim gibi yavru ıslak olacak, bütün ona bulaşacak. Bunlar annenin midesine gidecek otomatikmen. Bunları kesinlikle yapmayın. Dediğim gibi doğum yeriniz de çok büyük olmasın. Mesela ben Alman çoban köpeği üretiyorum. Mesela Alman çoban için 1,5-2 metre uzunluğunda elinde bir yer idealdir. Yüksekliği de artık kendinize göre ayarlayın. İçine rahat girebilin. Çünkü anneye dediğim gibi müdahale etme durumunuz olabilir. Bir şeyler ters gidebilir. Yani burada yapmanız gereken 24 saat açık bir veteriner klinik bulmanız tabii öncelikle. Çevrenizde, ilinizde, ilçenizde. Hani bu onun numarası her zaman sizde olsun. Her zaman. Ondan sonra arkadaşlar doğum bittikten sonra tabii yavrular ölmez inşallah. Çünkü ölümler yaşanabiliyor. Yavrular yavaş yavaş büyüyüp serpilmeye başlarlar. Bir hafta 10 güne gözleri açılır, kulakları açılır. Sonra arkadaşlar başka size neler anlatabilirim? Evet. Yavrularınız ortalama bir 20 günlükken falan iyice hareketlenmeye başlar. Artık etrafı gezerler. Tanımaya başlarlar. Şunu da söyleyeyim size. Hani bu istenilmeyen bir durum tabii ama olabilir de. Atıyorum anneyi doğum esnasında kaybettiniz. Çünkü bu çok zor bir şey. Kesinlikle Allah kimsenin başına vermesin. Yani o yavrulara bakmak çok zor bir şey.
Çünkü tek tek biberonla emzirmeniz lazım. Ve anne mesela yeni doğan yavrular tuvaletini kendisi yapamaz. Bunun süresi bir hafta 10 gün kadar mı ya da gözlerini açılana kadar mı, o kadar net bilgim yok. Benim bildiğim anne onların mahrem yerlerini yalayarak tuvaletlerini yaptırıyor. Yani yavruyu siz biberonla besleseniz bile tuvaletini yapamadığı için ölebilir. O yüzden sizin yapmanız gereken mahrem yerlerini şöyle elinizle parmağınızla hafif hafif masajlar yapmak. Yani affedersiniz, bizim toplumumuzda bir söz vardı. Köpek bok yemeyi bırakmaz diye. Zaten bunu da siz göreceksiniz. İlk defa köpeğe doğum yapanlar. Anne hep onların dışkılarını yiyecektir. Temizlemek amacıyla orayı. Çünkü 24 saat başına duramayacağımız için mecbur anne onları yiyor zaten. Yani içgüdüsel olarak bu. Yani bunu da size önemli belirteyim. Hani Allah kimsenin başına vermesin ama dediğim gibi anne ölebilir veya yavruları reddedebilir. Boğabilir, öldürebilir. Bu tarz karaktere sahip köpekler de var. Ya bunu herkes farklı yorumluyor. Kimisi köpeğin karakterinden, kimisi hasta yavruyu bilerek öldürüyor, yiyor. Veya bakamayacağını hissettiği zaman mesela 10 yavru olmuştur, 12 yavru olmuştur. Hayvan bakamayacağı için içinden bazılarını öldürüyor veya yiyor diye biliyorum ben. Yani benim yorumum bu. Ondan sonra yavrularınız 25 günlükken falan hemen hemen bir mama yemeye başlarlar. Burada tercih edeceğiniz mama yavru köpek mamasıdır. Bu sizin bütçenize göre kalitesi ve markası değişebilir. Tabii ki tavsiyemiz herkes iyi mama verebilsin ama dediğim gibi bütçe meselesi. Hani üretici de olsanız, amatör de olsanız veya dediğim gibi evinizde bir tane köpeğiniz varsın, yavrusu olsun istemişsinizdir. Bu sizin maddiyatınıza göre değişebilir. Şunu da unutayım, mama demişken hamilelik sürecince de anneye çok iyi bakmanız gerekir. Çünkü aynı insanlar gibi anne ne yerse yavrular da altta onu yiyecek. O yüzden yavrular ilk başta mamayı çok yiyemeyebilir. Burada size tavsiyem yumuşak şeyler, mesela böyle konserve mamalar gibi çok aşırıya kaçmadan veya kuru mamalar oluyor. Onları mesela bir 10-15 dakika bir suda veya sütte bekleterek verebilirsiniz. Suda bekletirseniz eğer suyunu süzüp de vermenizi tavsiye ederim. Ama eğer sütte bekletecekseniz sütü süzmeden de verebilirsiniz. Yani yavrular alışır bu şekilde. Ama inek sütünü sizlere çok tavsiye etmem. Çünkü sürekli inek sütü vermeniz yavruya zararlıdır. İçinde kurt yapabilir. Yani iç parazit dediğimiz olaydır bu.
Burada size tavsiyem keçi sütü olacaktır. Bunu da her yerde bulamazsınız ve pahalı bir süttür. O yüzden arkadaşlar mesela atıyorum 5-6 yavrunuz oldu. Size örnek gösterebileceğim. Mesela şöyle bir bardakta yavru başı mama kabına mama döküp 2-3 bardakta süt koyup onun yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Yavrular zaten mama yemeye alıştıktan sonra sütle vermenizi tavsiye etmem dediğim gibi. Ya da keçi sütü, o da her zaman değil yani. Mesela bir gün verirsiniz, bir gün vermezsiniz. Yavruları da bu mamayı 3 öğün vermenizi, hatta 4 öğün verebiliyorsanız 4 öğün vermenizi tavsiye ederim. Sonra tabii mamayı verirken anneyi yavrulardan ayırın, gezdirin veya ayrı bir yeriniz varsa oraya koyun. Çünkü yavruların mamasından yemesin. Yani yavrular yesin, doysun. Bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu da neden? Çünkü geçen bir arkadaş bana sormuştu böyle. Hani anlatıyorum, anlatıyorum ama adam köpeği doğum yapmış. Doğum hanesini hazırlamış ama ısıtıcıyı ayarlamış. Mesela çok sinirlendiğim bir olay. Ya benim söylediklerimi yapmayacaksanız bana bir şey sormayın. Sonra başka bir arkadaş yavruları 40 günlük olmuş, 40 gün boyunca hani hiç mama vermemiş yavrularına. Hem yavruları küçücük kalmış hem de anneyi yani bitirmişler hayvanlar, sürekli süt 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 diye. Anne de hani çökmüş yani kurumuş hayvan. Yani kötü niyetleri yok her ikisinde ama bilinçsizlik işte bu. Bilinçsiz üretici dediğimiz bizim bu. Bu arkadaşlar da üretici ama dediğim gibi yani bilinçsiz yaptıkları için, bilmedikleri için hani istemeden de olsa böyle hatalar yapabiliyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar yavrularınız 25 günlük olduktan sonra mama vermeye başlayabilirsiniz. İlk 1-2 gün hemen yemeyebilirler veya az az yerler. Bunu sizin ayarlamanız gerekir. Sonra arkadaşlar yavrularınızı kesinlikle sütten kesilmeden sahiplendirmeyin veya anneden ayırmayın. Zaten 35-40 günlük olduktan sonra yavruların dişleri çıkmaya başlayacaktır ve bu anneyi rahatsız eder. Zaten gözlemlediğiniz zaman anne onlardan kaçar. Yani sürekli emzirmek istemez. Hani burada yapabileceğiniz şey anneyi ayrı bir yere koyabilirsiniz. 2 saatte bir yavruların arasına salmanız gerekir. Çünkü anneyi sürekli rahatsız ederler. Anne oturur veya yatar. Çünkü azıcık bir hareket olduğu zaman hemen memeye koşar yavrular. Ondan sonra başka size ne söyleyebilirim, ne söyleyebilirim? Evet, sütten kesilmeden vermiyoruz dedik. Evet, şimdi şu an iç parazite geldik. Yavrularınız biz üreticilerin kullandığı şeyler vardır. Kontil ya da Strax. Hani ilk defa ilaç ismi veriyorum ama bunun zararsız olduğunu düşündüğüm için verdim. Eczaneden alıyoruz bunu.
Yani 30 günlükken yavrularınıza bunları yapın. 0.5 milim basın 3 gün boyunca peş peşe. Sonra 3 gün boşluk verin. Bu sefer 1 milim enjektörle ağzına basın. Yavruların ağzını açın. Ağzına şırıngayla basın. Tabi iğnesini çıkartın orada. İğnesiz olarak bu işlemi gerçekleştirin. Ondan sonra bir hafta sonra da iç parazit hapları var. Bunları veterinerlerden alırsınız. Şimdi marka söylemeyeyim. Bunları veterinerinize de götürebilirsiniz yavruları. Oradan alıp kendiniz de yapabilirsiniz. Hiç yapmayın arkadaşlar. Veterinere götürülürse daha iyi olur. Hem görmüş olursunuz nasıl yapıyor. Veterinere götürecek olan arkadaşlara tavsiyem mümkünse içeriye sokmayın. Çünkü oraya bir sürü hasta köpek giriyor. Yavrularınıza oradan hastalık bulaşabilir. Aşıları da olmadığı için, çünkü aşı yapılacak kadar daha büyümediler. Aşıları da olmadıkları için hastalık kapabilirler. Yani dediğim gibi burada tavsiyem sizlere veterinerin içine sokmadan dışarıda bir yerde bu olayı halletmeniz. İç parazitten yaklaşık bir hafta sonra Puppy DP veya veterinerinizde varsa tabii bu bazı her yerde bulunmuyor. Puppy DP varsa eğer, yoksa karma aşı dediğimiz gençlik aşısını yapmanız gerekir. İlk aşıdan 15 veya 21 gün sonra, markadan markaya sanırım gün değişebiliyor. O konuda net bilgim yok. 15 gün veya 21 gün sonra ikinci doz, yani korona aşısı gibi düşünün. Mesela birinci dozu oluyoruz. 20 gün sonra ikinci dozu alıyoruz. Bu da aynen bu şekilde. 20 gün sonra, 15 gün sonra ikinci doz karma aşıyı yaptırmanız gerekir. Zaten gerisini size veterinerin söyleyecektir. İşte karmaydı, mantardı, bronşindi, koronaydı. Korona köpeklerde de var ama insanlarda gibi değil yani. Yani hayvandan insana bulaşmaz. Bu konuda endişeniz olmasın arkadaşlar. Yani aşıları sırasıyla veteriner size söyleyecektir zaten. Bunlara uymanızı tavsiye ederim. İç dış parazit olayını köpeğiniz ölene kadar devam ettirmeniz gereken bir şey. 2 ayda bir bunu sürekli tekrarlamanız gerekir. Çünkü hani iç parazit dediğim gibi hayvanın içine bir kurt oluşması, hayvanınız yememesini, yani iştahsızlık sağlar. Daha da ileriye giderse bu kanlı ishal dediğimiz şeye kadar dönüşebiliyor sanırım. Gençlik hastalığına. Dış parazit de bitiri için, kene için dediğimiz uygulama. Ensesinden ense damlaları var. Bu damlalar köpeğinizin kilosuna göre değişecektir. Mesela 40 kiloluk bir köpekle 15-20 kiloluk bir yavruya aynı miktarda damla yapılmaz. Veterinerlerde vardır onun. Zaten size köpeğinizin kilosunu soracaktır veya oraya götürdüğünüz zaman onu tartacaktır.
Yani iç dış paraziti köpeğiniz ölene kadar mutlaka 2 ayda bir yaptırmanızı tavsiye ederim. Yani öncelikle yapmadan önce yıkama şansınız varsa, tabii kış ayı değilse yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra güzel kurulayın. Ondan sonra bunu veteriner kontrolüne veya kendiniz yapabiliyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Yani başka arkadaşlar şu an eşleşme, doğum süreci, doğum, doğum sonrası, yavruların büyümesi, gelişmesi, sütten kesilme, bunların hepsini söylediğimi hatırlıyorum. Başka bir şeyimiz var mı bilmiyorum ama eksiğimiz veya atladığımız konular varsa bunları bizlere yazabilirsiniz. Biz de yeniden size video çekeriz. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.